Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları 10. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde Tümay Yayınlarından bir dik üçgen sorusu çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. DCE açısı DEC açısına eşit ve 10'ar derece olarak verilmiş. EAB açısı gördüğünüz gibi 20 derece ve CE uzunluğu da 6 cm ise AD uzunluğu, yani bize x'i soruyor. Şimdi bizim aklımıza ne geliyor ilk önce bir bakalım. Bir kere ikizkenar üçgen varsa gereğini yapalım. Yani köşeden, yani tepe noktasından tabana dik indirelim. D noktasından CE'ye bir tane dik indiriyorum. Tabanı iki eş parçaya böler. Önce bu bilgiyi kullanacağım. Şu indiği köşeye örneğin H diyelim. Ve tabanı iki eş parçaya böleceği için HE uzunluğuyla CH uzunluğu gördüğünüz gibi 3'er santimetre olur. Yani şu HE uzunluğu ve geriye kalan CH uzunluğu birbirine eşit ve 3 santim olduğunu biliyorum. Bize verilmeyen açıları yazarsak, yani EAB üçgeni 90 20 ise şurası E açısı köşesi gördüğünüz gibi 70 derece olur. Şimdi 70 dereceyi ben şöyle kullanacağım. AE uzunluğunu dışarıya doğru uzatırsam, yani AE uzunluğunu şöyle uzatırsam bu parçayı gördüğünüz gibi şöyle uzatıyorum. 70 derece olacağı için şuraya 70 derece yazıyorum. Ters açılardan dolayı şu yazdığım yer 70 derece olmuş olur. Daha sonra ben şunu fark ediyorum burada. D köşesinden bu AE uzantısını uzattığım doğruya bir dikme indirirsem, yani D'den böyle bir tane dik çiziyorum. İndiği köşeye de örneğin dikmenin ayağına da K diyelim, örneğin buraya da K olsun. Yani DEK üçgenine dikkat ederseniz DEK 3 açısı 80 derece ve burası dik olduğu için şuradaki KDE açısına 10 derece kalmış olur. Zaten şunu fark etmemiz gerekiyor. 90 derecenin gördüğü DE kenarıyla DHE üçgeni veya DHC üçgenlerindeki hipotenüslere bakarsanız aynı. Ve açılar da aynı olduğuna göre bu üçgenler açı kenar açı eşliğine göre eştir. Onu da yan tarafa yazalım. Yani hangi üçgeni örneğin yazalım? DHE ile örneğin bu üçgenle hangi üçgen eş oldu? D ile eşit olan DHC'de hangisi E oluyor? DHC'nin H'si 90, EKD'nin de aynı şekilde K'sı 90 ve D açısı ile E açısı gördüğünüz gibi 10'ar derece olmuş oluyor bu iki üçgende ve bu üçgenler eş olmuş oldu. Şimdi eş olduğuna göre ben buradan ne olduğunu gördüm. Zaten DE uzunluğu otomatikman 3 santim olur eşlikten dolayı. Ondan sonra geriye kalan açıları da yazmaya devam ederseniz. Şimdi bir kere ABC üçgeninde 90, 20, 10, geriye şuradaki DAK açısına gördüğünüz gibi 60 derece kalır 180'e tamamlarsanız. O zaman DKA üçgeni bir 30 60 90 üçgeni oldu. Yani şurası gördüğünüz gibi zaten 20 derece. Şurası toplamda 30 derece. Bu üçgen 30 60 90 üçgeni olmuş oldu. 30 60 90 üçgeninin gereğini yaparsak sonuç olarak neye ulaşacağım burada?
Devam edersek 60 derecenin karşısı gördüğünüz gibi DK uzunluğu, yani şu uzunluğumuz 3 ise 30 derecenin karşısı kök 3 olmalı. Yani şu uzunluğumuz AK uzunluğu kök 3 olur. 30 derecenin karşısı DKA üçgeninde kök 3 ise 90 derecenin karşısı yani hipotenüs 2 kök 3 olarak bulunur. Yani böyle güzel orijinal bir çözüm oldu. Siz de farklı yollar deneyerek bu soruyu çözebilirsiniz. Bir sonraki zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.